Arkadaşlar, Kripto Nuri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle söylediklerim bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum size. Bir yatırım tavsiyesi değil. Şimdi birçok insan bana mesaj attı. Abi dedi işte sana ulaşamıyoruz, yeni video çekmiyorsun, niye, ne yaptın falan filan. Arkadaşlar, Dogecoin'e belli bir miktar para yatırmıştım. Belli bir miktar dedim mi? Yani yaklaşık 100 bin lira gibi para. Ve yükseldi. Sattık, Allah'a şükür kendimize bir ev aldık. Hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim yani. 220 milyar gibi parada Hotcoin'e yatırdım. Şu an 70 milyarda zarardayım arkadaşlar. Ama o yükselecek, sıkıntı yok. Herkes beni şu an dinlesin. Bugünkü videolarda Hotcoin'den, Dogecoin'den, TRX'ten, çeşitli kripto paralardan bahsetmenin yanında yeni başlayan arkadaşlara da bu işi biraz öğretmeye çalışacağız arkadaşlar. Ben şimdi kanalda çeşitli makaralar yapıyorum ki siz sıkılmayın. Hani çünkü ben de sıkılıyorum yani, işte o yükselecek, analiz tablosu, işte buradan bu buraya gidecek, oradan Allahu Ekber namaz kılacak falan, böyle bir şey yok. Hepsini anlatacağım size arkadaşlar. Böyle bir şey yok kesinlikle. Şimdi Dogecoin'den dediğim gibi para kazandığımızı belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi bir de şu var. Geçen videoda level 2 sorunuyla ilgili bayağı bir arkadaş bana mesaj atmış. Nuri abi, Nuri abi de işte bizim 15 gün oldu açılmadı, 20 gün açılmadı. Az önce dışarıdan geliyorum, bir yürüyüşe çıktım arkadaşlar. Telefonda çocuğun biri konuşuyor. İşte diyor TRX bilmem ne şöyle oldu böyle oldu. Artık kripto para çok fazla Türkiye'de yayıldı ve şu an Türkiye'de ortalama günde 40 bin kişi gibi bir kişi bu Binance TR'yi indiriyor. Ve bunu indirenlerden de birçoğu işte level 2 problemiyle karşılaşıyor. Çünkü artık adamların hesabı onaylayacak vakitleri yok. O kadar çok talep var ki yetişemiyorlar. Ben şimdi aradım zaten Binance TR'nin sahibini, konuştum kendisiyle. Dedi ki Nuri abi sen merak etme dedi. Hepsini onaylayacağız dedi. Fakat şu an yetişemiyoruz dedi. Çok yüksek talepten dolayı bunu karşılayamıyoruz dedi. Herkes sakin olsun. Paranız bir yere gitmedi arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi de değil. Bak onu da söylüyorum. Şimdi arkadaşlar yeni başlayanlar için de size şöyle bir şey söyleyeyim. Eskiler de bunu bilir ama şimdi birçok insan internetteki analizlere bakıyor. İşte zikzak çiziyor, oradan ok çıkartıyor. Diyor ki hop bu yükselecek, daha yükselecek. Öyle bir şey yok demiştim. Hotcoin'in de yükselmeyeceğini de söylemiştim size. Yükselmedi de adeta da düştü. Bunun bilgilerini geçmiş videolarıma bakarsanız hepiniz görebilirsiniz. Parasına Hotcoin'e bakanlara geçmiş olsunlarımı iletiyorum. Ben bastım abi. Bastım abi Dogecoin'e, köpeğe. Köpekler çiftleşti, parayı bulduk. Sıkıntı yok. Her neyse. Şimdi size şöyle izah edeyim arkadaşlar. Siz bu işe yeni başladınız ve bir coin almak istiyorsunuz. YouTube'a yazıyorsunuz işte. Bu yükselir mi, şu yükselir mi? Adam oradan işte çizgileri çiziyor gene. Zikzaklar çıkartıyor. Bu diyor buradan buraya da gidebilir, buraya da gidebilir. Zaten iki seçenek var. Ya yükselecek ya gidecek. Yani böyle analiz tablolarıyla falan bir bok öğrenemezsiniz. Ben yıllardır borsanın içindeyim. Şimdi bu işlerde şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz kripto parayı borsayla aynı şekilde düşünün. Şimdi siz bir şeye yatırım yapacaksınız. Örneğin ben bir restoran sahibiyim ve siz bana yatırım yapacaksınız. Ben Müslüman mahallesinde salyangoz satmak istiyorum. Ve sana diyorum ki kardeşim ben böyle bir iş yapacağım, bana ortak olur musun? Sen bana ortak olur musun? Olmazsın değil mi? Bu kripto parada, borsada bunun gibi bir şey. Adam sana bir proje üretiyor. Diyor ki benim projeme diyor sen diyor para verir misin diyor. Sen de diyorsun ki bu proje evet iş yapar. Bundan para kazanırız diyorsun. Ve bu şekilde adam kar ettikçe sen de para kazanmış oluyorsun. Şimdi bu coinleri o yüzden alacakken inceleyin arkadaşlar. Bu coinler ne iş yapıyormuş? Ne işe yarıyormuş? Bunların hepsini inceleyin. Örneğin ben TRX'ten çok ümitliyim. TRX ne yapıyor? Diyor ki ben diyor dünya çapında bir platform oluşturacağım diyor. Video platformu diyor. Burada herkes diyor bunu paylaşabilecek ve bu diyor denetlenemeyecek. E tamam tuttu abi, işte bu kadar basit. TRX'in yazın abi, yazdım bak buraya. Bu TRX yükselecek. Bak yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama benim yani kendi fikirlerime göre bakıyorum fikirlerime. Diyorum ki bu adamlar bu işten para kazanabilir ve bu adamlar bu işten para kazanamaz. Şimdi bir de piyasada balinalar var arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar balinanın da ne olduğunu kısaca açıklayayım. Diyor ki adam çok zengin, para bok, tamam mı? Geliyor abi diyor ki ben diyor bu coin'den diyor 10 milyon dolar tane aldım. Tamam, ne oluyor bu coin? Otomatik yükseliyor. Sonra da bu adam diyor ki ben diyor 10 milyar bu yükseldi yükseldi yükseldi, atıyorum 30 kuruştan 90 kuruşa çıktı. Diyor ki ben şimdi de diyor bu coin'imi diyor satıyorum diyor. Hop sattığı gibi 10 milyon dolarlık. Hop ne oluyor? Bu coin 30 kuruşa düşüyor. Burada olan kim oluyor? Bizim gibi garibanlar oluyor arkadaşlar. 1 milyar yatırmışız, 2 milyar yatırmışız, 5 milyar yatırmışız. Adam bizim paramızı kütle yukarı çıkartıp kütleyi aşağı çekebiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Özellikle hotcoin, bununla birlikte BTT'de bu işlem çok fazla var. Çünkü Türk yatırımcı çok fazla ve balinaları da çok fazla. Adam parayı yatırıyor, çıkartıyor, hop indiriyor, herkesi patlıyor. Sonra adam diyor ki ben bu işe girdim, zarar ettim. Edersin abi, çünkü neye parayı yatırdığını bilmiyorsun. Şimdi ben sana yarın karşına gelip desem ki bana abi bu kadar para ver, ben bu işi yapacağım. Vermezsin değil mi? O zaman bir işe para yatıracaksan bunu araştır. Yani Hotcoin'e de yatıracaksan, BTT'de yatıracaksan, TRX'e de yapacaksan bu coinler size ne işe sağlayacak? İleride bu iş projeleri neler? Bu projelerden neler elde edecek? Diyeceksin ki hassiktir lan bu adam bu projeyi yapamaz diyeceksin. Bu coin'e basma o zaman. Yani öyle yok analizler manalizleri boş verin arkadaşlar. Dediğim gibi biz Dogecoin'den paramızı bulduk. Yatırım tavsiyesi de vermiyoruz kimseye. Ama bakın ben TRX'ten ümitli olduğumu size söylüyorum. Bu TRX ileride patlar. Çünkü video çekip video aleminde çeşitli işlem yaparak da para kazanmayan şu an yani geleceğin işlerinden bir tanesi bence. Ben TRX'e de bir 100 bin dolar yatırmayı düşünüyorum. 100 bin dolarımı yatırdıktan sonra belki bu evleri değiştiririm, havuzlu bir ev alırım, bilmiyorum. Ama dediğim gibi borsa çok çeşitli bir işlemdir. Benim verdiklerim yatırım tavsiye değildir. Şansınızı deneyin.
Ben size zaten Hotcoin'in dediğim gibi yükselmeyeceğini yaklaşık 15 gün önceki videomda söyledim. Ve o Hotcoin de hiç yükselmedi. Parasını yatıran da böyle avel avel evde duruyor. Tansiyonları çıkmış pış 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 bağırıyor. Kalp krizi geçiriyorlar falan filan. Evin arabasını satıp bu işe basan var. Arkadaşlar bu böyle bir iş değil yani. Bir işin kar marjı ne kadar çoksa bu işten paranızı kaybetme olasılığınız da o kadar var. Buna emin olabilirsiniz. Yani bu kesinlikle %100 kar marjı bir iş dünya çapında yok. Ya şimdi internette YouTuber'lara bakıyorum. İşte bu coin yükselecek. Bu coin alçalacak. Ya kardeşim sen kimsin ya? Sen kimsin lan, sen kimsin? Şimdi bana ya evinde oturmuşsun, giymişsin tişörtünü abicim. Oturuyorsun, hayatında hiç borsayla ilgilenmemişsin, bir bok yapmamışsın. Ama bu yükselecek. Yükselmez. Böyle bir yükseliş yok. Analize bakıyor, bu yükselecek. Ulan biz 40 senelik borsacıyız. Biz bile bu yükselecek, bu alçalacak diye bir şey bilmiyoruz. Biraz da şans var bu işin içinde. Ve bu işteki işi yapmanızdaki en temel prensip dediğim gibi hangi iş yaptığına bakacaksınız bu şeyin. Ne iş yapıyor? Buna bakacaksınız abi. Bu coin ne iş yapıyor ki bana ne kadar para kazandırabilir? Hotcoin yükselecek mi analizinde de şöyle bir durum var. Hotcoin arkadaşlar yükselme şu an biraz yükseldi bugün ama 23 kuruşlardan 13 kuruşa inmişti. 13 kuruştan şu an 16-17 kuruşlara kadar çıktı. Fakat şöyle bir durum söyleyeyim. Hotcoin çok uzun süredir sabit çizgilerde ilerliyor ve yükselmiyor. Bir anda bir pike geçip patlama yaratabilir. 13 kuruştan alan arkadaşlar varsa hayırlı olsun, iyi ki aldınız. Ben de şöyle bir işlem yaptım. 220.000 TL'lik kadar falan Hotcoin'den almıştım. Fakat ben 23 kuruştan almıştım. Burada çok bir hata ettim. Evet ettim. Siz de edebilirsiniz. Bu yatırım tavsiyesi değil. Fakat ondan sonra bir 220 milyarlık da 13 kuruştan aldıktan sonra bunun ikisinin arasındaki dengeyi sağladım. Ve şu anda yaklaşık 20 kuruş, 21 kuruşa geldiği zaman ben kar etmeye başlayacağım arkadaşlar. Eğer coin işine girecekseniz kesinlikle elinizdeki bütün paranızı yatırmayın. Örneğin 4000 lira, 5000 lira bir paranız var. Bunun 2,5 milyarını yatırın ve bekleyin. Ve bu coin çok düşerse 1-2,5 daha yatırıp bunun ikisinin dengesini oluşturun. Ve bu sayede bu işten daha az zararlı da çıkabilirsiniz. Benim tavsiyem paranızı tek bir coin'e de değil birkaç coin'e yatırarak da bu dengelemeyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hangi coin yükselecek konusunda dilerse proje olarak TRX'ten ümitliyim. Tablo analizlerini uzun zamandır inceliyorum. TRX'te yükselmeyi bekliyorum arkadaşlar. Bakın kanalıma abone olun, beni takip edin. Videoların devamı gelecek. Lan ev almışız kripto coin'den. Daha ne yapalım yani? Beni takip etmeyeceksiniz de kimi takip edeceksiniz? Neyse öpüyorum sizi. Bu level 2 sorunuyla ilgili lütfen panik yapmayın. Arada da beni Binance'ın sahibi. Problem yok arkadaşlar. Problem yok. Paranız bir yere gitmedi. Paranız orada usul usul uyuyor. Yani hiç merak etmeyin. Ha, arada gidenlerin de olmuştur. Belki de olmuştur. Onda bir şey yapacak bir şey yok artık. Neyse teşekkür ederim. Öpüyorum her yerinizden. Nuri abinizden selamlar. Saygılar. Kendinize iyi bakın. Hürmetler olsun. Görüşmek üzere.